Buraya bir bayan gelecekti, geldi mi?
Hayır.
Gelmedi.
Hayır.
Ya havada çok yağmurlu be. Ya buraya gelinceye kadar bir yol var ki adamın burnundan geliyor ya.
Yapma ya. Ha.
Arnavut kaldırımı hem bozuk hem de bayağı lağım kokuyor ya.
Öyle mi?
Evet.
Ee, her güzel yere boktan bir yoldan gidildiğini bilmiyor musun? Bir kerteye getirdik. Sonraki kerteleri bizim dışımızda bir yerde kerttikleri için bizim hiçbir şeyden haberimiz olmadı. Ama siz eğer burada evlenirseniz siz de eğer birliğin anıtını dikersiniz buraya beyefendi. Ben o zaman size... Harika.
Şey diyorum garson bey ya. Yok ya değil ya.
Ee, ne nasıl ne?
Ya mesela bu bir söz de olabilir, bir davranış da olabilir.
Ha.
Ha? Yüceltin beni adam.
Sözle olsun. Davranış kısmına girmeyelim. Öyle ikili üçlü şeyleri sevmiyorum ben.
Sevmiyorum.
Sevmiyorum. Ben davranış kısmına girmem. Ben sözle yücelteyim seni. Da nasıl? Taklidim yapacağım. Nasıl yapacağım?
Yok yok öyle değil.
Ha.
Nasıl şey? Ha! Triplex var benim. İki dönüm arsa içerisinde biliyor musunuz?
Triplex.
İki metre taş duvar yüksekliği var.
Evet, güzel. Evet.
Sonra güneş enerjisi, hidrofor, kat kaloriferi.
Oo maşallah güzel.
Yani odaların duvarları tahta kaplı.
Çok güzel.
Artırmalardan aldım, antikalarla döşedim oraya ben ya.
Evet. Güzel de ben şimdi şey söyleyeceğim yani bayan geldi hoş geldiniz falan deyip yani tam hemen sırası gelmezse.
Gelmezse.
Gelmez tabii gelmezse.
Ee, o zaman... Heh! Avrupa'da okudum ben.
Bravo.
Diploma.
Çok güzel.
Yani <laughs> bitiremedim ama yuh. Hem arabam da çok lüks, bir tane değiller.
Evet. Diploma araba maşallah. Maşallah maşallah güzel de.
Ee, herkese böyle mi söylersiniz?
Yok be ablacığım karısına bağlı. <laughs>
Baksana bir, baksana bir. Ben zaten bu sözleri dinleyemem canım. Çünkü biraz evvel bahsettiğim bey var ya, onunla evlenmek için geldim ben buraya.
Hmm. Ne oldu lan kız olunca yumuşak yumuşak horluyorsun? Ha? Ne kadar terbiyesiz bir adam uykunda bile. Bakayım denemesini yapayım. Ee, kız olunca dedim Sinan. Ne olmuyorsun? Sen değil. Oya sen söyle.
Bayım.
Oy kendinden geçti. Dur rüyalara hazır dalmışken ben onu bir bozayım.
Aa! Ay şey, ne öptü beni?
Ben.
Ay garson bey, bu yapılır mı hiç ya? Ha benim gibi adama yapılır mı ya?
Neden? Neden?
Şey oldum, rüya görüyordum birden öyle.
Ne oldu? Ee? Dikkat et, devamına dikkat et. Devam ne oldu? Uyan.
Ee, hoş oldum da.
Başka türlü uyanmıyorsun da onu söyle. Şey söyleyeceğim. Senin hatun var ya.
Hangisi? Ha? Hangisi?
Dur seçelim bakayım.
Evet, sarışın olsun.
Sarışın olsun mu? Bakayım sarışın var mı aramızda?
Sarışın. Ay sarışın da yok bu akşam.
Sarışın var da telefonda mesaj çekiyor. O şey yapamıyor, ilgilenemiyor şu an.
Ne görüyorum orada bir bayan.
Ne görüyorum orada bir var.
Sesin yok.
Seslenin, seslenin.
Çok heyecanlıyım. Ay, ay nasıl yapacağım? Ama sesleneyim ya. Değil mi?
Ne?
Ne? Ha, dedi ki e, bir kapıdan içeriye birlikte iki kişi. Ha, dedi ki e, bir kapıdan içeriye birlikte iki kişi.
Bir kapıda.
Ne güzel. Bir kapıdan içeriye birlikte iki... Ay çok güzel. Siz de beğendiniz mi?
Vereceğim canım. <laughs> Sonra tıpkı bir yapı kalfasının yapı alanını ölçüp biçmesi gibi. Gerek dedi yani.
Yapı kalfası. Oha.
Bu son benzetişi de o mu yaptı?
Edebiyatım kadar biyolojim. Biyolojim kadar fiziğim. Fiziğim kadar müziğim. Müziğim kadar benim güçlü ya. Garson Bey söylemedim size bunları.
İyi de e, bir genç kızla yeni tanıştı.
Bence herkes bir iş adamı olmalıdır. Çünkü her şey bir iştir. Nasıl? Giriş nasıl?
Ya Aristoteles'in söylevlerinde bile yoktu böylesi yani.
Aristoteles mi?
Tabii.
O da kim ya?
Milattan önce yaşamış bir Yunan filozofudur.
Yaşamıyor mu şimdi yani, öldü mü?
Yok olur mu? Yaşıyor. Milattan önce başlamış manyak. Hala yaşayarak geliyor bugüne kadar. Hesapla bakayım kaç sene olmuş ya. Yaşar mı ya? Ölmüş.
Ya neyse ya, desenize kimse değilmiş ya.
Pes. Pes. Vallahi pes.
Pes.
Vallahi pes. O telefona pes.
Pes. Ha. Ay yapma. Çok heyecanlandım.
Gelin. Gelin. Her şey bir iştir. Her şey bir iştir. Her şey bir iştir. Her şey bir iştir.
Bayan.
Sizi dinliyorum.
Şey diyorum, bütün diyorum, her şey diyorum bu yarar adına sağlanıldığına göre değil mi?
Ee, her şey bir iştir.
Ee, he, he, he.
Yok. Yok.
Gazoz.
Ne?
Ben, ben biliyorum.
Yok.
Aa, bilmiyorum.
Bak söylüyorum. Fıstıklı lokum.
Yok.
Yuh.
Ne fıstık lokumu ya? Ben size onun yerine bambaşka bir şey getirdim efendim. Söz verdiğiniz üzere bir nikah memuru cübbesi,
Ha.
ee, bir adet gelin çiçeği, efendim yüzüklerimiz. Onun için hep beraber
E, ne yazık ki bunların hiçbirisi de gerekli değil.
Evet. Ne yapacağız biz bütün bunları?
dürüp büküp.
Yani garson bey, o kadar çok isterdim ki bunların benim olmasını. İnanın o kadar çok.
Ama siz söz verdiniz, burada düğün yapacaktınız.
Ya ben pek bir şey de anlamadım be.
Ya sen neyi anladın ya?
Şey diyorum, acaba diyorum her şeyi de anlamak mı gerekiyor?
Ha? İmkanı yok, sen yapamazsın. Yapamazsın.
Hadi.
Buyurun.
Oh, yanaştırdı sanki de.
Aslında benim sizden istediğim çok daha önemli bir şey.
Aslında biliyor musunuz, her erkek bu soruyu sorar. Da nasıl sorar? Şey diyorum, şey...
Ben bir şey anlamadım garson bey.
Yapma.
Hiçbir şey anlamadım ya.
Yemin et anlasan şaşıracağım zaten ya. Elin nişanlısına diyor ya.
Evet.
Şimdi o nişanlıydı bu.
Yapma ya.
Ha.
E, istemem ben bu karıyı.
Yok, onunla evlendi.
Ne?
İki tane çocuk ondan.
Ne?
Ayrıldı.
Evet.
Sonra sokaktaki manavla beraber evlendi. Onunla da dört tane çocuk, altı tane çocuğu var bunun.
Ben bu karıyı hayatta istemem.
Yapma be.
Bu ne ya?
Ama biz seni çok isteriz. Yeter! Şaka diyorum ben. Yok öyle bir şey.
Ha!
Ya işte çocukluk aşkı o. Oraya gittiler pastaneye bilmem ne bu yani. Hikaye bundan ibaret. Tabii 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 tabii.
Hikaye bu ya. Garson bey diyorum, başarılı bir iş mi yaptı?
Sizce?
E siz de her şeyi bana bırakıyorsunuz canım.
Siz de bana.
Ya bakın şimdi bayan, bugün öğlen yemeğinde çok önemli bir toplantım vardı. Sizse...
Ben size ne yapıyorum?
Bakın, bu öğlen yemeğindeki toplantımı daha önce ben size söylememiştim.
Gidin buyurun, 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 buyurun.
Aa, peki siz, siz...
Buyurun. Ben otururum. Bura... Sana ne?
Aa, aa, aa! Olur mu öyle şey canım? Yani hiçbir sonuç almadan ne o olumlu ne olumsuz. Yani
Hangi sonuç, hangi sonuç? Görmüyor musunuz? Anlaşamadık.
Daha yolun başındasın, değişirsin diyorlar. Oysa sana çıkıyor bildiğim bütün yollar. Sevgi anlaşmak değildir, neden sizde sevilir? Bazen küçük bir an için ömür bile verilir. Sevgi anlaşmak değildir, neden sizde sevilir? Bazen küçük bir an için ömür bile verilir. Sevgi anlaşmak değildir, neden sizde sevilir? Bazen küçük bir an için ömür bile verilir.
anlaşamadık. Anlaşamadık ama Tanrı inadı suçu ben değil ya.
Bende de değildi.
Ben uyumlu konuştum. Hem sonra beni zorlayan nedenleri vardı. Garson bey de ben bunu söylemiştim.
Ben de uyumlu konuştum. Beni de zorlayan nedenlerim vardı. Garson Bey'e de söylemiştim.
Öyle şey bilmiyorum.
Bilmiyorum öyleyse.
Ee, şey, ne yapacağız şimdi?
Bana sormayın. Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Ha, ben çok şey biliyorum.
Hiçbir şey. Sizin yemek saatiniz geliyor. Yemeği kaçırmayın.
Gelmiyor, geçiyor.
Maşallah bunu da duyduk.
Öyle diyorsun bayan ama
Ne diyorum? Ben bir şey demiyorum. Hiçbir şey demiyorum.
ben burada tek başıma konuşuyorum.
Tek başınasınız.
Ha şimdi siz yok musunuz?
Yokum.
Ben yokum ben. Ben yokum. Yokum.
Efendim ben yerel tiyatroların Ayvalık içerisinde kaçak göçek de olsa vermiş olduğu izne dayanarak sizi koca karı ilan Diyorum, uzat elini. Sen şuna baksana, bundan koca karı olur, başka bir şey olur mu? Çok güzel bir seyirci vardı. Arkadaki yedi çocuk hariç. Ee, pardon, dernek var. Dernek.
Engeller Derneği.
Engeller Derneği. Bizim bugün bu sene bu oyun on birinci oyunumuz. Engeller Derneği'ni on birinci oyuna sakladığımız için asıl engelli biziz, özür dileriz. Birinci oyun yanımızda olmanız lazımdı. Geç kaldığımız bir hamleydi. Ee, bir de hayatımda ilk defa olan bir şey. Bir görme engelli abimize oynadım. Ee, geldiğin için çok çok teşekkür ederiz abi.
Kardeşim alıştırma beni.
Çok sağ ol. Hep gel, hep gel.
Ben sana bir teşekkür etmek istiyorum. Renksiz dünyama renk kattınız. Çok güzel eğlendik. Ee, başarılı bir ekipsiniz. Yurt dışında böyle çalışmalarınız var. Onun için de başarılar dilerim size. Katkılarınızdan dolayı arkadaşlar size teşekkür ediyorum. Bizi burada kabul etmeniz de çok güzel bir şeydi. Umarım daha güzel bir günlerde, daha farklı bir oyunlarda beraber oluruz. Son an davet etmeyin. İlk yapacağım bu sefer davet edeceğim.
İnşallah. İnşallah.